Merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta Kayısı İmparatorluğu Malatya'dayız. Bu kentin benim yaşamımda çok özel bir yeri var. Çünkü ilk ABC'yi burada öğrendim. Geçmişi 7000 yıl öncesine dayanan bu kentteki neredeyse bütün taşlar tarih kokuyor. Kayısının ünü bütün dünyada bilinen Malatya'da mutfağın hakimi bulgur. Çorbasında, köftesinde, sarmasında, düğün yemeğinde hep bulgur baş köşede oturuyor. Ama bu arada etin de önemini yadsımamak lazım. Malatya'daki lezzet duraklarında lezzet maceramız başlıyor. Eğer et seviyorsanız Akpınar Meydanı'nda Hacı Baba Sinan Et Lokantası'na mutlaka uğrayın. Burada taş fırında pişen kuzu dolması ve kağıt kebabı sizin damağınızı mutlaka çatlatacak. Hacı Mustafa Bey, ne zaman başladınız?
Buyurun efendim.
Kimden öğrendiniz bu işleri?
Efendim bu mesleği ben, baba mesleğim benim. Babam 70-80 sene önce bu mesleği yapıyordu. Ben de şimdi 70 yaşındayım. Daha ilkokul çağlarındayken, yıllarındayken babamın yanında yetişmeye başladım. Babam Malatya'nın en güzel döner kebap yapan ustasıydı.
Peki müşterilerin kim Hacı Bey?
Müşterilerim Malatya'nın bütün hepsi, bir de dışarıdan gelen yabancılar. Mesela benim, nasıl size söyleyeyim, Turgut Özal rahmetlik her 11 sene Malatya Kayısı Festivali'ne geldiği zaman ben özel olarak götürür ona yemek yaptırırlardı.
Peki bu kağıt kebabı, senin kağıt kebabın çok meşhur. Kime sorsan Hacı Mustafa'nın kağıt kebabı diyorlar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nasıl yapıyorsun bu kağıt kebabını?
Efendim şimdi bu yapılışı kuzu eti olacak. Güzel, güzel, evet, kuzu eti şart.
Şart.
Yağsız da olmayacak. Ondan sonra kuyruk yağı olacak. Tuz olacak. Bir de kraft kağıt olacak. Yani bunu kraft kağıdının içerisine koyuyoruz. Eti istediğimiz şekilde mesela 4 kişilik yapacaksan 1,5 kilo etten falan yapılır. Tuzunu serpiyoruz. Ondan sonra biraz da erinmiş yağ, yani kuyruk yağını erinmişinden içerisine koyuyoruz.
Onu fırına atıyoruz. Fırında sarıyoruz tabii.
Sarıyorsunuz.
Sarıldıktan sonra fırında her bir saatte bir döndürmek kaydıyla evre çevire evre çevire onu pişiriyoruz.
Peki fırının sıcaklığı nasıl olmalı?
Sıcaklığı en az 220 olması lazım. En az.
Kaç saat kalıyor fırında?
Normalinde 6, 7, 8 saattir. Fakat bu biraz daha şey olursa 6 saate, 5,5 saate 5 falan düşer.
Malatyalılar seviyor mu kağıt kebabı?
Malatya'nın zaten başka sevdiği kebaplardan başka bir şeysi yok. Yalnız kağıt kebabını sever ve dünyada takdir etmiştir.
Peki ikinci meşhur yemeğin iç pilavlı kuzu dolması.
Kuzu dolma. Efendim işte bunu da biz
İç pilavı nasıl yapıyorsunuz? Oradan başlayalım.
iç pilavını önce bir pilavını yapıyoruz. Çok az salçayla.
Ne var içinde pilavın?
Tuzla yağ vardı. Başka bir şey yoktur.
Fıstık, fıstık.
Hayır hayır. Öyle bir şey yok. Ondan sonra pilavı yaptıktan sonra ciğeri doğruyoruz. Karaciğeri. Zar şeklinde. Onu doğradıktan sonra kuş üzümü, yani pilavlık üzüm dediğimiz, onu fıstık, çam fıstığı, karabiber, hafif bir maydanoz karıştırılarak bu iç pilavı hazırlanır. Ondan sonra hazırlandıktan karıştırılır böyle pilavın içerisine. Ondan sonra kuzunun karnının içerisine doldururuz. Karnını dikeriz ipten. Leğene yatırırız. Altına hafif bir su, salça falan koyarız. Üzerine de kuru yağını düzeriz ki yukarıdan vurulan sıcak ateş onu kurutmasın diye. O piştikten sonra, eridikten sonra bir saat sonra çevireceğimiz zaman kuyrukları alıp bir kenara koyuyoruz. Kuzuyu çeviriyoruz. Tekrar o kuyrukları koyuyoruz.
Kaç saatte lokum gibi oluyor?
Şimdi kuzunun biraz büyüklüğüne, küçüklüğüne bağlı. Yani emli kuzuysa 4-5 saatte pişer.
Bu da seviliyor mu Malatya'da bu?
Efendim Malatya'nın yöresel yemeklerinden ikincisi gelen de hemen hemen odur. Bir de bir patlıcan tavamız vardır. Bir de o vardır.
Hacı Mustafa, çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah efendim.
Ellerinize sağlık bu lezzetli yemekleri yaptığınız için.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizin de ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Hem kağıt kebabı hem kuzu dolması o kadar lezzetli ki insan nasıl yorum yapacağını şaşırıyor.
Malatya'da Şire Pazarı denen kayısı pazarındayız. Bu sokakta her türlü kayısıyı bulmak mümkün. Selam. Bu kayısı pestili, içinde fıstık.
Fıstık ezmesi var efendim.
Çok güzel olmuş ha. Bir de sizin erik ekşiniz var mı?
Var efendim.
Şey mi bu? Malatya eriği mi bunlar?
Kendi evimizde.
Hmm. Nerede kullanıyor? Yemeklerde kullanıyor. Ev yapımı ha?
Evet. Böyle sıra mal değil yani, fabrikasyona falan benzemez. Süper derler ya.
Gerçekten süper. Şimdi bu kayısının iyisini nasıl bulacağız?
Nasıl?
Nasıl anlayacağız? Hangi kayısı iyidir, hangi kayısı kötüdür?
Şimdi kurutmalık kayısının en iyisi Hacı Halloğlu'dur.
Hı hı.
Bir de kaba ağaç dediğimiz bir tür var. Onların şeyi iyi olur. Buğday dediğimiz bir aşı var. Onun da tadı ekşi olur.
Şu ne mesela?
Bu Hacı Halloğlu.
Yani en iyisinden.
Evet. Hasan Bey diye bir tür var. Hasan Bey türü de sofralık tüketilir. Kurutmalığa gitmez.
Malatyalılar çok konuksever insanlar. Şuraya iki soluklanmaya oturdum. Bu sefer de elime Pütürge'nin acılı ayranını tutuşturdular. Gerçekten de muhteşem bir şey. O kadar tatlının üstüne acılı ayran mis gibi geldi. Bakın tadına. Evet. Semizotu. Hadi sağlığınıza. <laughs> Köşklük Mahallesi'ndeki Kervansaray Et Lokantası özellikle Malatya'nın yerel tatlarını tatmak isteyenler için bir numaralı lezzet durağı. Metin Bey, nereden başladı bu iş?
Bu işin tabii kaynağı dedemizden kaynaklanıyor. Yani işin çok uzun yıllar önce dedemiz buraya Malatya Mensucat Fabrikası, yani Sümerbank Fabrikası'nda bekçilik yaparken kafasından böyle esnaflık geçmiş. Ben tüccar olacağım, ben esnaf olacağım ve babasından kalan da bir mesleği varmış.
Lokanta işine eli yatkın olduğu için Malatya'da ilk kez, belki de Türkiye'de ilk kez, çünkü 1930 küsürlü yıllarda ilk kez közde döner, odun kömürüyle pişen közde döneri Malatya'mızın şu an postanemizin civarında bir lokantada teşhir etmiştir. Evet.
Baktım duvarlarınıza da politikacıların çok rağbet ettiği bir lokanta burası.
Evet efendim.
Bütün ünlü politikacılar buraya gelmiş, yemişler.
Politikacıları tabii, politikacılar kendi ayaklarıyla geldi ama onları getiren Malatyalılardı. Malatya'da yöresel o kadar zengin bir mutfağımız var ki, yani bunları saymakla bitiremem. Örneğin bir tane örnek vereyim. Ben bir patlıcan yemeğini Malatya'da 38 çeşit patlıcan yemeği yapıyoruz. Bulgur 103 çeşit bulgur yemeğimiz var. Bulgurdan yapılan.
Sizin analı kızlı yemeğiniz var, tandırınız var, kuzu dolmanız var, meşhur bir kağıt kebabınız var.
Evet efendim. Evet efendim. Evet efendim. Evet. Kağıt kebabımız var. Evet efendim.
Onun dışında bir yemeğiniz var ki ilk defa ben görüyorum ve de zannediyorum ki vejeteryan mutfağının kralı bir yemek.
Evet efendim. Evet efendim.
Bu da kiraz yaprağına, kiraz yaprağı sarması diyelim.
Evet.
Bu orijinal yemeği bana bir anlatır mısınız Metin Usta?
Evet, evet, evet. Tabii efendim, memnuniyetle.
Nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi bu yemek yaz yemeğidir. Eski bir yemeğimizdir. Yarma dediğimiz bulgurumuzu tüm Türkiye'miz biliyor. Bunu açıklamamıza gerek yok. Yarma dediğimiz bulgurumuzu onu hamur haline hafif tuzla ve başka katkı maddesi yok. Tuz ve suyla yoğrulduktan sonra sigara büyüklüğünde, yani sigara inceliğinde diyeyim, onu sarılır. Ondan sonra hafiften bir haşlanır. Böyle bir hafif köftenin olduğu anlaşılınca. Yani bulgur öyle bulgur vaziyetinde değil de köfte halini anlayıncaya kadar su normale çekilir. Dibindeki su tekrardan süzülür. Ardından bunlar tabaklara düzülür. Bu birinci aşamasıydı. İkinci aşaması önemli olan sosudur. Yoğurt, yumurta, erik ekşisi. Erik ekşisi olmazsa olmaz. Ona hafif böyle tatlı bir şey, mayhoş tadı verecek. Bunları birbirine kattıktan sonra yoğurdumuzu hafif tüpte ısıtıyoruz. Kaynar vaziyete geldiği zaman onun üzerine İskender sosu gibi yavaşça böyle sosluyoruz. Onu döktükten sonra da soğanımızı da pembe ve kahverengi karışımı. Tam siyah değil, yani tam kavurma simsiyah değil ama pembe ile kahverengi oluşuncaya kadar böyle küçük küçük doğrayıp onu kızarttıktan sonra onun üstüne serip afiyetle yiyoruz ve çok da güzel oluyor.
Peki bu ünlü kayısı tatlılarınız?
Şu tabaktaki göstereceğim şu kayısımız gün kurusunun şeyi biraz daha böyle sarımtırağıdır. Kayısı yardıktan sonra onu hafif haşlıyoruz. Yani yumuşayıncaya kadar. Haşladıktan sonra halis tereyağında, tuzsuz tereyağında onu kavurduktan sonra üzerine de cevizi, bu kadar işlemi var. Yani çok basit ama çok yarayışlı.
Çok lezzetli.
Hem kiraz yaprağı sarması hem tereyağlı kayısı tatlıları adeta damağımı çatlattı. Peki dibek kahvenin normal kahveden şeyine
Daha kıvamlı olması, daha özdeşleşiyor. İçimin lezzeti çok farklı. Bir de biz biraz açık kavuruyoruz, siyah değil. Bol köpük yapar, acı olmaz.
belli hem. Şu bir parça versene şunu. Bu ne? İnek mi? Malatya'ya gelince eski buğday pazarındaki Tavacı Şükrü'de tava yemeden dönmek olmaz. Tavacı Şükrü'yü detaylı adres vermiyorum. Çünkü kime sorsanız size pat diye gösterecektir. Şükrü Bey, kaç yıldan beri tavayı fırına sürüp çıkartıyorsunuz?
Aşağı yukarı 25-30 seneye yakın bu işten içti kaldık. Bu iş geçmişte babamızın işiydi. Lokantacılık mesleği eski Akpınar'da Ganere Çarşısı denilen yerde babam esnaflık yapardı. Bu manada biz de ondan aldığımız mirası devam ettiriyoruz.
Bir aç bakalım ustacığım, nasıl olmuş bu hazine?
Hemen açalım.
Of of of.
Evet.
Müthiş. Görüntüsü de güzel, kokusu da güzel. Biraz sonra tadına bakacağım.
İnşallah.
Onun da güzel olacağını umuyorum. Bakıyorum da sizin menünüze de baktım. Malatyalılar et yemeden doymuyorlar galiba.
Şimdi Malatya'da et, Malatya'nın padişahı. Biz öyle görüyoruz yani Et ağırlıklı yemekler özellikle. Bu manada mesela Malatya'da altı sebzeli kağıt kebap, patlıcanlı kağıt kebap deriz. Kuzu etinin erkek olanından, et evinden yaparız. Özellikle yaptığımız şeyler et ağırlıklı. Tabii beyaz et ağırlıklı şeylerimiz de var. Tavuk dolduruyoruz, pirinç dolduruyoruz, hindi dolduruyoruz. Bunların sunumları da var tabii. Fakat özellikle et ağırlıklı.
Şükrü Usta, baktım da yemeklerinizin çoğu fırında pişiyor.
Evet.
Fırında ve yavaş pişiyor.
Evet.
Sizde bir ızgara ocağı falan yok Malatya mutfağında.
Taş fırınlar dediğimiz fırınlarımız var. Bu mahalle fırınları değil de böyle işletmeciler için yapılmış özel, büyük taş fırınlar var. Bu taş fırınlarda biz genelde et ağırlıklı yemeklerimizi pişiririz.
Peki ben şu sizin bütün yemekleriniz görüntüsel olarak en azından çok lezzetli. Acaba en önemlisi zaten size de ismini veren Tavacı Şükrü. Bu tavayı bana anlatır mısınız? Patlıcan tavayı nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi patlıcan tavayı önce bir kuzu etimiz oluyor. Kemiksiz kuzu eti. Et evinden olabilir. Biz hayvanın değişik yerlerine isim koymuşturuz. Erkek hayvanın et evinden olabilir. Sık yerinden olabilir. Buradan aldığımız eti kuşbaşı olarak doğruyoruz. Eritilmiş kuyruk yağını ve soğanı etle beraber yağa düşene kadar, yani et ve yağ özleşene kadar, birbirini bulana kadar fırınımızda bir güzel kalıyor. Daha sonra ise koyduğumuz et miktarı kadar patlıcan koyuyoruz.
Yani 3 kilo ete 3 kilo patlıcan.
3 kilo ete 3 kilo patlıcan koyuyoruz faraza. Onun yarısı kadar biber, onun yarısı kadar da domates ilave ediyoruz. Şimdi bu oranları şaşırdığımız zaman, çünkü patlıcan tava şeyle pişmiyor, efendim söyleyeyim, suyla pişmiyor. Sebzenin kendi öz suyu, etin kendi öz suyu ve kullandığımız kuyruk yağının birleşiminden oluşan bir yemek. Haydi bir safhadan geçtikten sonra bir 5-6 saatin neticesinde bu yiyecek olacağımız patlıcan tavamız meydana geliyor.
Üstüne de bir kağıt örtüyorsunuz.
Tabii üzerine kağıt koyuyoruz. Mesela bunu böyle birazcık haşlama durumuna geldikten sonra, fırında sulandıktan sonra kağıdını koyuyoruz. O kağıdımız suyunu alana kadar, demini alana kadar, hani çay demlersiniz, ağzını burnunu kapatırsınız ya demliğin. Bunda da böyledir. Patlıcan tavada da biz leğenimizin kenarında hava almaması için güzel kağıtta kapatıyoruz. Ta ki pişip çıkana kadar, biraz önceki haline kadar kağıt üstünde kalıyor.
Tavacı Şükrü'nün tavası muhteşem olmuş. Damağımı kıskandım. Malatya'daki lezzet duraklarında tam manasıyla ipin ucunu kaçırdım. Yemekler öylesine lezzetliydi ki kendimi tutamadım yine. Anlaşılan bu program bitmeden iflah olmayacağım. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.